Herkese merhaba. Yargı dizisinin sezon final incelemesiyle karşınızdayım ve şimdi başlıyoruz. Büyük bir sabırsızlıkla sona geldik. Biz gerçi en başından beri bu dizinin 2 sezon olduğunu biliyorduk. Ancak bize bir son dakika triyi attılar ve dizi 3. sezona evrildi. 3. sezona evrilince de tabii bizim aslında son olarak beklediğimiz şeyler 3. sezona sarktı. Muhtemelen 3. sezonda zaten bu hikayeyi tamamlayabilmek için farklı bir hikaye de eklemeleri gerekiyor. 3. sezonda neler olacak açıkçası bakacağız, izleyeceğiz. Ama 2. sezonun finali birazcık kafalarda soru işareti bıraktı. Gelin birazcık bunu inceleyelim. Öncelikle zaten hepimiz izledik, bir yerlerden duyduk. Ilgaz'ı bölümün sonunda Ceylin'e sarılırken yaşıyor olarak gösterdiler. Ama Ilgaz gerçekten yaşıyor mu? Yoksa bizim gördüğümüz yine Ceylin'in rüya içinde rüya olarak gördüğü şeylerden biri miydi? Belki de 3. sezon eğer Ilgaz öldüyse 3. sezon boyunca biz aslında Ceylin'in rüyalar boyunca Ilgaz'la konuşmasını ve Ilgaz'ın aslında ona yol göstericiliğini ve vesaireyi görebiliriz. Belki de Ilgaz yaşıyorsa eğer zaten hikaye kaldığı yerden devam edecek. Ancak Ceylin daha Eren'in arabasına binmeden önce Eren bir açıklama yapma gereği duydu. Bu açıklamada da aslında zaten bütün herkes bir arada toplanmışken ne tesadüf ki herkes bir aradaydı. Ilgaz'ın yaşadığını herkese söyleyecekti. Şöyle oldu olay muhtemelen. Ilgaz ambulansa bindiğinde zaten yaşıyordu. Biz bunu biliyoruz. Ne olduysa zaten ambulansta oldu. Ilgaz'ın yaşadığını şöyle ben ihtimal veriyorum. Eren bir anda Turgut Ali'nin aslında suçlu olduğunu Ceylin'e söyledi. Turgut Ali'nin asıl şüpheli kişi olduğunu söyledi. Ama bununla alakalı elinde delilleri yoktu. Ilgaz Turgut Ali'nin suçlu olduğunu Eren'e söyledi. Beni gizleyin dedi. Daha sonra Eren neden Turgut Ali'nin suçlu olduğuna dair deliller toplamaya çalıştı. Çünkü cezaevi savcısına gitmesinin sebebi buydu. Turgut Ali'nin suçlu olduğunu Ilgaz'dan başka kimse bilmiyordu. Neden? Çünkü Ilgaz ölmeden önce cezaevi savcısıyla konuştu. Eren de cezaevi savcısıyla son konuşma olduğu için direkt cezaevi savcısına gitti ve olayı öğrendi. Turgut Ali ismini duyunca da evet tamam nedenini şimdi anladık dedi. Yani açıkçası bölüm tamamen Inception'a bağladı. Rüya içinde rüya, rüya içinde rüya olduğu için tekrar başa dönüyorum. Ilgaz'ın aslında gerçekten yaşıyor olup olmadığı kısmı bence muğlak. Evet biz yaşıyor olarak gördük ama yani Ceylin de bir anda nasıl kabul etti? Yaşıyor evet falan diye boynuna sarıldı. İnsan bir sinirlenir, sen neredeydin falan diye. Tabii ki aslında biz Ilgaz'ın ölmediğini biliyorduk ki buraya antiparantez açmak istiyorum. Ben bunu kaç bölüm öncesi incelememde söyledim. Ilgaz'ın ölümü aslında olmayacak. Bu bir plan, bu bir tuzak. Aslında öldü gösterecekler şeklinde ben size söylemiştim. Şuralardan bir yerden de bu söylediğimin kanıtını Linkini bulabilirsiniz. Ilgaz'ın yaşayıp yaşamadığı vesaire gibi konular aslında bu dizilerin genel kaderidir. Dizilerde sezon finali verildiğinde mutlaka birilerine öldü olarak gösterirler. Acaba yaşıyor mu yaşamıyor muya gelirler. Aslında bu bir tamamen triktir. Şöyle ki eğer oyuncuyla anlaşma yapılamazsa oyuncu zaten ölmüştür derler. Ama anlaşma yapılırsa oyuncu bir şekilde kurtarılır ve diziye kaldığı yerden devam eder. Muhtemelen 3. sezon içinde bu tip şeylere düşündüler. Çünkü anladığım kadarıyla oyuncuların dijital platformlarla da anlaşmaları vardı ve bu dijital platformların anlaşmalarında belli şartlar güdülüyordu. Bundan dolayı da zaten dizi 3. sezona sarkmayacaktı. Bütün her şey bu gidişattaydı. Bir anda 3. sezona sarkma kararı alınınca her şey tepetaklak oldu. Devam edip etmeyecekleri bundan sonraki süreci kapsıyor aslında. Benim için bu bölümde şöyle değişik bir şey vardı. Çınar ve Ceylin nezarethanede karşılaştılar. Çınar ve Ceylin'in ortak noktası orasıydı. Şöyle ki biz yargıya nasıl başladık? İnci'nin ölümüyle değil mi? İnci kimdi? Ceylin'in kardeşi. Kim suçlanıyordu? Çınar suçlanıyordu. Gerçek katil miydi? Değildi. Gelelim buraya. Şu an Ilgaz'ın ölümüyle Ceylin suçlanıyor. Çınar kim? Ilgaz'ın kardeşi. Yani ikisi aslında aynı durumda. Ben bu konuşmayı yapmalarını beklerdim kader birliği olarak. Sana inanıyorum, sen bana inandığın gibi vesaire gibi bir konuşma beklerdim. Ama olmadı. Hatırlatma olurdu en azından ama olmadı. Ve birinci sezonun başından beri gördüğümüz Yekta Tilmen Show ikinci sezonun sonuna kadar devam etti. Acaba diyorum üçüncü sezonda neler olacak? Şimdi aslında birinci sezondan ikinci sezona Yekta'nın bir iyiliğe doğru evrilmesi söz konusuydu. Kendi çıkarları doğrultusunda bir evrilmeydi ama Ceylin'in son durumunda aslında tamamen iyilikle yaklaştı bu olaya ve iyilikle aslında karşılık verdi. Tamamen Ceylin olduğu için karşılık verdi. Ben burada aslında duygusal bir şeyler mi besliyor Yekta diye de düşünmedim değil. Tekrar Ilgaz'ın ölüp ölmediği konusuna gelecek olursak eğer. Turgut Ali Haluk'a resmi belgeleri sundu. Şimdi bu resmi belgeler muhtemelen bizim adli tıptaki arkadaşların hazırladığı belgelerdi ama bu sefer adli tıptaki arkadaşlar evrakta sahtecilik mi yapıyor olarak geçiyor yoksa bu savcının talimatı olarak mı geçiyor? O konu birazcık muallak, bilmiyorum. Hani bunun yasal bir durumu var mı yoksa zaten aman dizi bu deyip mi geçiliyor? Ben açıkçası çok güzel bir final olduğunu düşünmüyorum. Bir anda çarçabuk her şey toparlandı, edildi. Turgut Ali tutuklandı. Turgut Ali'nin ölümü bile işte laf arasında kafasına sıktı dedim. Kimisi bu kısmı atlamış olabilir. Turgut Ali'nin öldüğüne bahsedildi. Zaten Turgut Ali bir yerde dedi ki eğer ben yakalanırsam, Ömer'e söyledi bunu. Ben yakalanırsam zaten kafama sıkarım, kendimi öldürürüm dedi. Ki böyle yaptığı Derya tarafından söylendi. Hazin bir son olmuş.
Yanındaki polisin tabancasını çekerek vurmuş kendini. Hazin bir son olmuş. Aslında Turgut Ali de bu süreç içerisinde kurtulabilirdi. Bir tek Turgut Ali'ye üzülebilirim. Çünkü Turgut Ali'nin motivasyonu çocuğunu kurtarmak üzerineydi. O sebeple burada yani acınası bir durum var desek yeridir yani. Geldik sezon finali incelememizin sonuna. Kanalımı takip etmeyi, videoyu da beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yargı'nın 3. sezonunda görüşmek üzere diyorum ve hoşçakalın.